Balcıkaya'dayız. Bahçemizdeyiz. <clears throat> Buraya lavanta dikildi. Burada çiçeklerimiz var. Burada dut, dut ağacımız var. Şemsiyeli dut. Şurası yürüyüş, yürüyüş yolu. Burada bir mandalina ağacımız var. Bunlar kokulu aromatik bitkiler. Burada güllerimiz var. Lavantalarımız sırayla dikili. Etrafı çevrili. Burada herkesin bahçesi mevcut. Evet. Taş temizliği yapıyoruz. Buraya taştan bir yol yapıyoruz. Mermerler kaydığı için bu şekilde Alaaddin Bey buraya güzel bir yol yapıyor. Tarladan topladığı taşları böyle buraya koyuyor. Topraklı bir şekilde. Üzerine de yağmur yağdı mı herhalde bu bir e, beton görevi görecek. Güzel bir yol olmuş olacak. Evet. Temizlenen kısmı bahçemizin bakın tertemiz olmuş. Görüldüğü gibi. Yalnız şurada bir kaya çıkmış. Bunu çıkaramayız. Bunu kapatacağız. Büyük bir kaya. Bize bir engel teşkil etmiyor. Yani bakın temizlenen kısımlar ve temizlenmeyen kısımlar. Ne kadar taş olduğunu görün. Boşuna Balcıkaya denmiyor buraya. Balcıkaya. Evet, bakın taşlar. Bunlar hep temizlenecek ve şu kısma yol olacak. Onlar kaldırılıyor. Bakın temizlenen kısım ne kadar da güzel. Evet, alt kısma da lavantalar ekildi. Havuzumuz var. Burada bahçelerimiz beş yüzer metre kare. Öyle herkesin burada otuz beş kişi, otuz altı kişi, herkesin böyle bahçesi var. Herkes kendine göre bir şeyler ekmiş ve ekiyor ve güzelleştiriyor. Fırsat buldukça insanlar geliyor yerlerine. Havalar müsait oldukça ekip dikiyorlar. Oradakiler de buraya ait. Dediğim gibi herkesin beş yüz bir, bir dönüm beş yüz metre yerleri mevcut. Herkes imkanına göre bir şey ekiyor. Bu da gübreyi fermente ediyoruz. Suya koyuyoruz. Bekletiyoruz burada. Bunları lavantaların, meyve sebze ağaç, meyve ağaçlarının altlarına gübreleme yapıyoruz. Bunlar yirmi dört saat, kırk sekiz saat burada suda bekliyor. İyice çözülüyor. Böyle balçık oluyor. Bu şekilde gübreleme de yapmış oluyoruz. Bakın gübrelerimiz bir yıl beklemiş oluyor. Büyükbaş hayvan gübresi bu, inek gübresi. Küçükbaş kullanmıyoruz. Daha çok büyükbaş hayvan kullanıyoruz. Bunu bu şekilde yıl içerisinde kışa girerken, bahara girerken, yazın üç dört kere gübreleme yapıyoruz. Evet, bu alt kısmı yeni yaptık. Buraları yeni ektik. Küçük bunlar. Üst kısmı geçen sene yazın, yaza girerken ekmiştik. Bunlar bayağı bir büyüdü. Sonra karar verdik burayı da, yani tamamı yaklaşık iki dönüme yakın burası. Bir buçuk dönümlük alanın tamamını lavanta ve kenarlara da biberiye diktik. Burada da bir havuzumuz var. Bunu da zamanı gelince kullanacağız. Bakalım nasıl kullanacağız. İlerleyen günlerde takiplerinizle göreceksiniz. Yine sınırlara böyle zeytin ağaçları ektik. Böyle yeşillik olsun diye yaz kış. Oralarda yine e, çam ağaçlarımız, limon selvi ağaçlarımız ara ara da var. Buralarda zeytin ağaçları güzel bir hava katıyor. Zeytin bereketli bir meyve ağacı. Evet. Buralar ufak olduğu için çok görünmüyor. Biraz birkaç gün önce yağmur yağdı. Çok da girmeyeceğim. Takip ediyorsunuz, görüyorsunuz zaten çalışmalarımızı. Diğer arkadaşların çalışmalarını da sizlere peyderpey kanalımızda göstereceğim. Şu an kendi yerimizde çalışma var. Burayı gösteriyorum. İlerleyen günlerde de diğer arkadaşların yerlerini siz, sizlere tanıtım yapacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eşinize, dostunuza kanalımızı tavsiye ederseniz seviniriz. Sağ olun, var olun. Balcıkaya'dan herkese selamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.